Merhaba, size soralım. Efendim, elektrik ve doğalgaza yeni zam geldi yüzde on beş. Ne düşünüyorsunuz?
Ya bir daha gelsin, boş ver. <laughs> Alıştık artık.
Vallahi ne düşünüyorum biliyor musun abim? Yani millet seçmiş, başa getirmiş.
Evet.
Yapacak da bir şey yok.
Nasıl, böyle devam mı diyorsunuz?
Böyle devam değil de yapacak bir şey var mı? Ne yapabiliriz ki mesela?
Evet.
Ben çıktım buradan diyeyim ki işte burada yirmi kişi toplansın niye böyle oluyor diye. Ne değişecek?
Bir şey değişmedi.
Bir şey değişmeyecek. Başımızdaki belli, yaptığı belli yani.
Evet. Peki nasıl görüyorsunuz, sizce düzeltebilecekler mi yoksa değişmesi mi lazım?
Zannetmiyorum. Sürekli gündem değiştiği için bu da araya kaynayıp gidecek. Çünkü bu millet her şeyi unutabiliyor.
Evet.
Yani çabuk unutuyorlar.
Peki. Peki son sorum, yarın bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Abi ben oy kullanmıyorum ya.
Hiç kullanmıyorsun.
Yok, hiç kullanmıyorum.
Neden kullanmıyorsun?
Bence oy verilecek hani bir parti ben görmüyorum.
Hiçbirini tar-
Yok yok, tercih etmiyorum. Çünkü bence hepsi yanlış. Hepsi yanlış olduğu için de yanlışa da bir evet demek istemiyorum yani.
Peki. Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun.
Bu ne abi, YouTube falan mı?
YouTube medyali T V.
Medyalı T V. Teşekkür ederim.
Aynen, sağ olun. Merhaba, size de soralım. Efendim, elektriğe ve doğalgaza yeni zam geldi yüzde on beş. Ne düşünüyorsunuz?
Valla iyi düşünmüyorum. Ne düşünebilirim? Vatandaşım, dar gelirli bir insanım ben yani.
Evet.
Zam zaten zamlar bize yerle bir etti. Pandemi dolayından gıda sektörü aldı başını gidiyor.
Evet.
Geçen sene almış olduğumuz bir bir yağı şu anda seksen milyona tüketiyoruz.
Evet.
Yani yirmi yedi milyon gibi bir rakamlar izlerken seksen milyon oldu.
Neden bu kadar fahiş fiyatlar var? Neden böyle hızlı yükseliyor?
Vallahi bilmiyorum yani ne diyebilirim yani kimseden kimseye bir şey sorulmuyor.
Evet.
Yani her şeye zam geldi diyorlar. Biz Türk milletiyiz. Bizim sırtımızda toz var. Ne kadar vurursan o kadar toz çıkar. Yani sinemize çekiyoruz. Devam edip gidiyoruz yani. Neyin ne olduğunu bilemiyoruz yani. Vatandaş olarak ben şu anda bu dönemi düşünemiyorum yani.
Evet. Biz soruyoruz şimdi, bazıları diyorlar ki her şey yolunda, dört dörtlük, on numara, ekonomi çok güzel gidiyor diyorlar. Neden böyle diyorlar size?
Her şey yolunda derken yani herkes yolunda. Herkesin bir yolu var, herkes yolunda ama bizim yolumuz izimiz yok Allah'a şükürler olsun. Yani biz yolu kaybettik.
Evet.
Her şey yolunda derken yani ne yolundaymış mesela?
Diyorlar işte herkesin altında araba, herkesin işte yazlık kışlık evi, herkesin cebinde on milyar telefon.
Herkesin altında araba var derken herkesin altında araba, torununun torununun da var altında araba.
Evet.
Vallahi ben bazen minibüs parası bulamıyorum. Bağcılar'dan Kemalpaşa'ya yürüyerek gidiyorum yani.
Doğru.
Benim arabam yok.
Herkeste yok.
Herkeste yok. Olması da bu şartlarda mümkün değil yani.
Evet. Ekonomik sıkıntı var.
Ekonomik sıkıntı, hatta sözün bittiği bir yerdeyiz yani. Ekonomik sıkıntı derken sözün bittiği bir yerdeyiz yani, bilemiyorum.
Evet. Peki son soru. Yarın bir seçim olsa hangi partiye verirsiniz?
Vallahi çok düşünürüm. Yani Hücreye oy vermek için girdiğim hücreye girdiğim andan itibaren girene kadar çok şey düşünürüm. Orada da elimi vicdanıma koymam icap ederse yani düşünmem lazım yani. Çok düşünmem lazım.
Peki daha önce hangisine verdiniz?
Vallahi altmış yaşındayım. Kendimi akıl balik oldum bugüne kadar hep sağ partiye oy verdim. Yani bu vatanımı, devletimi, milletimi seven, bayrama saygı duyan bir insanım. Hep bunları denedik. Vallahi bilmiyorum. Şu anda çok büyük çelişkideyim. Yani ne yapacağımı bilemiyorum.
Şu an sözün bittiği yerdeyiz.
Bittiyiz yani abi.
Peki. Çok sağ olun.
Elimize vicdanımıza koyduk, değerlendirdik, oy verdik ama boş.
E neyde gelirse gelsin, hayırlısı Allah'tan, neyde oğlum?
Nasıl bunlar karşılayabilecek miyiz?
Nasıl?
Zamları karşılayabilecek miyiz?
Allah büyüktür elbet, bir yerden bir kapı açar, ne yapar? Neyde şimdi? Devlet ne yaparsa onun dediği olur. Ne yapar? Allah razı olsun devletimizden, milletimizden. Çok sağ olsun.
Nasıl şu anda ekonomi, memnun musunuz?
Allah razı olsun başbakanımızdan. Çok sağ olsun, her şeyi yönetiyor. Ne yaparsa onun sözünden çıkmıyor. Allah razı olsun.
Yani zamlar normal mi diyorsunuz?
Ne yapak, ne yaparsa o. İlla ki gelecek zamda ne yapak şimdi? Kime şikayet edek? Devlet ne derse devletin şeyinden çıkamak. Allah razı olsun. Her şeyi ona göre bir şey yapıyor. Neydi? Benimkiler de asgari ücretine çalışıyor mu? Çocuk adamlar var, çalışıyor işte.
Yetiyor mu asgari ücret?
Kızlar gel, ne yapacaksın?
Yetiyor mu asgari ücret?
Ya iki tane adam olursa yetiyor işte, ne yapacaksın? Ne, ne diyeceksin? İdare edersen yapacaksın. İdare etmezsen beş milyar da yetmez, on milyar da yetmez. Allah her şeyi halalından versin. Azından halalından versin. Allah bu hastalıklar başımızdan geçsin de ne cahiller ne gençler öldü bak. Allah şeyimizi, vatanımızı, milletimizi başımızdan eksik etmesin.
Yarın bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Allah devletimize zarar vermesin.
Yarın Amin.
Düşmanlarımıza fırsat vermesin.
Yarın bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Buyur.
Yarın seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Vallahi hangi partiye vereceğim? Allah hayırlısını versin. Şeye veririm. Ee, e, şeye veririm, başbakana veririm incikine. Tayyip'e veririm yine.
Tayyip Erdoğan'a. Neden Tayyip Erdoğan?
Tayyip'e veririm. Allah razı olsun. Tayyip de geldi. Evvelden her şeyi büyükler anlatıyorlardı. Her şey ya şeye düzülüyormuşlar, kuyruğa düzülüyormuşlar. Suları şeylerden getiriyormuşlar. O da baş yanımıza geçti. Bet bereket oldu her şey. Allah razı olsun. Büyüğünün büyük oluyor, küçüğünün küçük oluyor. Büyüklenmez, kibarlanmaz. Ee, hep böyle şeyler, hep büyüklerin, hep hastaların, şeylerin hep yanında olur. Ha bana
Peki şimdi biz soruyoruz, bazıları diyorlar ki ya fiyatlar çok arttı diyorlar, ekonomi kötü diyorlar.
büyük Allah ondan sonra da ona güveniyor. Hayırlısını versin. En iyi başa kim geçerse hayırlısını versin. Hayırlı kimse gelsin oğlum.
Peki şimdi bize soruyoruz ya böyle sokakta, diyorlar ki bazıları ya fiyatlar çok yükseldi, kiralar çok arttı, ekonomi kötü diyorlar.
Ama ne yapacaksın? E göz diyor ki bizde her sene aynısı olsun değil. E, ne yapacaksın? Onlar da işte baştakileri de aynı, her şey pahalı olursa aynı, ne yapacaksın?
E önce az bir akıllarını. Ben İstanbul'a geldim, patates daha aynı. E bir milyon bir milyon. İki o saklımızı çığdırıyor. Hepimiz yani.
Yağ fiyatları ne kadar?
Ama ne yapacaksın işte? Hinci de bir benzer oluyor, bir buçuk oluyor, benzer bir, bir, bir oluyor.
Şimdi yağ e, yemek yapıyorsunuz evde. Yağ fiyatları ne kadar?
Ya fiyatlar bir düştüydü bilmiyorum, yetmiş milyon.
Niye böyle yüksek yağ fiyatları?
yetmiş milyona neydik verirsek ucuzundan alıyor biz de gidiyor. Ha. Gücümüz ne yeterse ondan alıyor. Ne yapak neydik Allah can sağlığı versin. Ölüp gidiyorduk, bu hastalıklar vardı, ne hocalar gençler öldü. Allah her şeyin hayırlısını versin.
Peki çok sağ olun ablacığım. Teşekkür ederim.
Buradan da bütün herkese selam ediyorum başbakanımıza, <laughs> hepsine çok sağlıklar diliyorum. Uzun ömürler versin Allah. Tamam mı?
Sağ olun. Devam edelim, ablaya soralım. Merhaba, size soralım.
Yok, çocuk için geldim ben, o merak.
Öyle mi? Sormayalım mı? Elektrik ve doğalgaza yeni zam geldi yüzde on beş. Ne düşünüyorsunuz?
Çok kötü. Bu beşinci zam herhalde elektriğin. Yani bir yıldan beri takip ediyorum. Doğalgazı da.
Neden böyle sürekli zam geliyor size?
Pandemiden dolayı. Herkes evde. En çok tüketilen şeyler. Yani.
Peki son soru. Yarın bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Yani bu verdiğime vermeyeceğim kesin. <laughs> Yok.
Daha önce verdiğinize vermeyecek misiniz? Neden vazgeçtiniz? Hangisine verdiniz bu arada?
Yani hepsini denedim sırayla aslında ama yani bu yeter artık. Çok uzun kaldı çünkü.
Değişmesi lazım.
Ha?
Değişmesi mi lazım?
Mutlaka, aynen. Yeni insanların gelmesi lazım artık.
Ben geleceğimi çok fakir görüyorum.
Neden fakir görüyorsunuz?
Yani bu gidişle çok fakirleşeceğiz. Çünkü hem e, koronada çok fazla etkisi oldu. Psikolojik, maddi, manevi olarak çok etkileri oldu. İntiharlar arttı. Hani işte bütün her yer kapandı. Bütün aktiviteler durunca insanların psikolojikman bir baskı gibi bir şey oldu hastalıktan dolayı ama ekonomi konusunda da mesela bu süreçte bize yardım etmelerini beklerdik. Her şey artış yapmak yerine hani biraz daha olan fiyatlarda kalsaydı, birazcık daha alçalsaydı ki imkansız yapmaz. Yani sıkıntı.
Şimdi diyorlar ki aslında yardım yapıldı diyorlar. Siz nasıl buluyorsunuz? Yani yeterli şekilde yardım yapıldı mı? İnsanlara yardımın yapıldığını söylüyorlar. Mesela işte sigortası olmayan, hiçbir geliri olmayanlara bin lira yardım yapmışlar.
Öyle bir şey duymadım.
İlk kez sizden duyuyorum.
Ya da şahit olmadım öyle bir şeye. Yani böyle şeyler tabii ki söyleniliyor ama görüntüde bir şey görünmüyor.
Gerçekten yapıldı mı peki?
Evet. Ya da bin lira yeterli midir acaba?
Hayır.
Hayır.
Ya emekli emeklilerin maaşları tam takır yatıyor mu zamanında?
Kirada oturan var.
Emekli maaşı evindeki çocuğuna yettirebiliyor mu? Geçindirebiliyor mu? Bence hayır. Bence çok sıkıntılı.
Peki nasıl görüyorsunuz? Şimdi size Z kuşağı diyorlar. Yaşlar kaçtı bu arada?
Yaş yirmi üç.
yirmi iki.
Yani bu Z kuşağı Türkiye'de sizce bir şeyleri değiştirebilecek mi?
Sanmam. Bu şekilde devam edersek sanmam. Yani hastalıkta bu bir bahaneydi zaten.
Bazı şeylerin bahane olduğu gibi hastalık da bahaneydi zaten. Herkes biliyor, herkes görüyor. Seçimlere yakın yapılan yardımlar ya da yapılan konuşmalar hiçbir işe yaramıyor. Bunu hepimiz de biliyoruz. Sadece hepimiz üç maymunu oynuyoruz. Bazı işte Suriyeliler diyeceğim. Evet, umurumda değil. Onlar geldiğinden beri onlar hani sınavsız doktor bile oldu, avukat bile oldu. Ama Türk gençleri hala ortalıkta geziyor. Üniversiteli öğrenci bile geziyor. Niye?
Barajı geçmek için çaba gösteriyorlar mesela. Ama işte
Hani eğitimde şey diyoruz, eksiyiz diyoruz ama bu eğitimde biraz maddiye de giriyor. Üniversitelerin yükseltmiş olduğu fiyatlar mesela. Öğrencilerin okuması gereken fiyatlar.
Şimdi biz az önce bir arkadaşla konuştuk. Burada pamuk şeker satıyordu. Kendisi üniversite öğrencisiymiş. Aynı zamanda da burada işte satış yapmaya çalışıyor. Yani Türkiye'de şimdi öğrenciler bir taraftan okumaya çalışırken diğer taraftan aynı zamanda geçimini de sağlamaya çalışıyor.
Yapamıyorlar ki, yapılmıyor. Yani sen askerini yükselttin tamam eyvallah ama bir askeri bir evde sekiz kişi varsa o evde sekiz kişiden üç kişi çalışsa bile yetmeyecek. Çünkü sen elektriğe zam, suya zam, sen ekmeğe zam, giysiye zam yaparsan hiçbir şey istendiği gibi olmayacak. Yaşlımız var, engellimiz var. Eyvallah, engellilere yapılan öncelikler konusunda tabii ki de hiçbir sıkıntımız yok ama geri kalan kısımlarda zamlar yüzünden çok efsane yerlerdeyiz. Korona da etkilemesine rağmen kimse doğru düzgün sanki görmüyor. Tasarruf yapacağız diyorlar. İşte suyu az kullanın, işte porsiyonu küçültün diye bir şeyler duydum ben. Öyle bir şey yok. O zaman sen de porsiyonu küçülteceksin. Böyle olmaz. Yani halktan beklemeyeceksin. Halk yeterince her şekilde maddi, manevi, psikolojik olarak gitti zaten. Bunu da görüyoruz.
Peki biz şimdi soruyoruz, özellikle bu emekli kesim, biraz daha yaşlı kesim diyorlar ki ya gençler iş beğenmiyor. Gençler geçmişi bilmiyor. Biz yağ kuyruğunda bekledik. İşte tüp kuyruğunda bekledik. Böyle şeyler söylüyorlar. Diyorlar ki herkesin elinde on milyarlık telefon, herkesin altında arabası var. Neden böyle diyorlar sizce? Bunlar gerçekçi söylemler.
Yani bunları kim söylüyor? Ne?
Özellikle emekli kesimler söylüyor, yaşlı insanlar.
Yaşlı insanlar, ona bakarsanız kızların ya da çocukların elinde telefon oynadığı zaman bizim zamanımızda telefon yok diyen kişiler de var. Ama e, bilmiyorum.
Telefon lüks müdür sizce? Evet.
Hayır. Ne alakası var?
gençlerimiz iş olsun da hangi iş olursa olsun hani e, düzgün bir işe gireyim, saati belli olsun, hafta sonu işte tatilim olsun diyor. Çalışmaya hazırım, hamallık bile ne yapmaya hazırım diyen insanlar var. Ama gel gör ki insanın öncelikle kendi vatandaşının önceliğini vermesi gerekiyor. E, ama gelin görün ki belki hep Suriye'den yola çıkacağız ama bütün hakları onların. Evet, mülteciler.
İşsizliğe mi yol açıyorlar?
Tabii ki de.
Yok, ekonomiden memnun değiliz. Ama işte bir şekilde çarkımızı döndürüyoruz. E, pandemiden çıktık zaten. Çıkamadık daha doğrusu. Pandemi...
Açıldı, yasaklar kalktı.
Evet, e, yasak bir kapandı bir açıldı. Çok şükür bu sefer açıldı ama.
Nasıl şu anda siz bir kafe işletmecisisiniz. Burada durumlar nasıl?
Durumlar gayet iyi. Beklediğimizden iyi çünkü insanlar pandemide evinde sıkılmışlar. Hani e, kendilerini dışarı atıyorlar. Biz de hani My Joker olarak, reklamımızı da yapayım bu arada. My Joker olarak zaten Bağcılar'da tercih edilen bir yer olduğumuz için ya çok şükür müşterilerimiz bizden, biz müşterilerimizden memnunuz yani.
Peki madem böyle reklama devam edelim o zaman, jest olsun. Mekanda sizi neden tercih etsinler?
Ya birçok sebep var bizi tercih etmeleri için. Biz birincisi nargilede bir numarayız. Yani en kaliteli tütünleri kullanırız ve usta bir nargilecimiz var. İkinci sebebi Bağcılar'da bulunmayan okey masalarımız var. Otomatik okey masaları. Kendi karıştırıyor, kendi diziyor.
Nerede? İçeride mi? Oto otomatik.
İçeride isterseniz bakalım.
Hemen bakalım o zaman.
Tabii tabii buyurun.
Madem öyle başladık, devam edelim. Evet, şu anda gördüğünüz gibi ayağa da kalktık, gidiyoruz hemen.
Tabii buyurun gelin. Her yer havadar bu arada. Her yer havadar. Üst açık.
Gayet aydınlık.
Şu an e, My Joker Cafe'nin barındayız. Burada envai çeşit bar şefimiz. E, sıcak, soğuk kokteyller e, var ve bizim kokteyllerimizde alkol olmadığı halde içen müşterilerimiz sarhoş oluyorlar.
Yani envai çeşit derken sıcak soğuk her şey var. O kadar iddialıyız.
O kadar iddialıyız. İsterseniz
Bir görelim, var mı hemen bir tane?
bakın hazır.
Evet, hemen kokteyli de o kadar hızlı, kokteyli de beleşe getirdik bu arada.
İstemeden çıkıyor kokteylimiz bu arada. Evet, buyurun için afiyet olsun.
Evet. Alkolsüz sarhoş oldum diyebilirim. Bu bende kalsın o zaman, bunu da beleşe getirdik, götürelim.
İddialıydık. Evet, hangi takımlısınız?
Evet. Galatasaray.
Buradan bir tane Fenerbahçe, e, Fenerbahçe'nin nargile yapabilir miyiz abime?
Galatasaraylı adam Fenerbahçe nargilesi.
Evet, biz de öyle tam tersi takımlara veriyoruz. Evet, nargilede de bir numarayız. Dediğim gibi en kaliteli tütünleri kullanıyoruz ve çok usta bir nargilecimiz var.
Nargile'de iddialısınız.
Evet, nargilede de kesinlikle.
Nargileyi bu arada verelim dedi ama biraz kaçırdı gibi oldu.
Yok, şeyden sonra.
Her şeyden sonra tamam.
<laughs> Okey masalarımız dört tane otomatik, beş tane normal okey masası. Bizim otomatik masalarımız Bağcılar'da hiçbir yerde yok.
Bu makineler otomatik okey taşlarını mı çıkarıyor?
Evet, yani arkadaşlarla toplandığımızda okey'e gittiğimizde en büyük sorunumuz genelde taş dizmek olur, değil mi? Ve o taş, taş diz, evet, sizin gibi taş dizmeyi sevmeyen arkadaşlar genelde arazi olurlar taş dizme.
Ben hiç sevmem. O arazi olanlardan biri benim.
Evet, şöyle iki düğmeye bastık. Bir daha bastığımızda taşlar karıştırılıp önümüze diziliyor. Yani müthiş bir sistem. Bağcılar'da hiçbir yerde yok.
Teknolojide son sistem. Peki şunu soralım.
Evet.
Bu taşlar dizilmesi tamam, o bir şey değil. Yani bu makine tamam sizde var ama çifte okey dönüyor mu bizim yerimize? Otomatik.
<laughs> Sizin yerinizi çift okey dönmüyor da dönerse zaten müşterilerimize haksızlık olur yani. Müşterilerimiz tercih etmezler öyle bir şeyi.
Zarlarda kalite mi var?
Zarlarda ama orası canlı. Şöyle şu şekilde kendi karıştırıyor. O da otomatik.
Ha, bak hepsi altı geliyor.
Bir daha göstereyim. Hepsi altı gelir genelde. Ben atınca, ben basınca.
Evet.
O bu sefer olmadı, tamam.
Evet, altı gelmedi. Bir de ben basayım. Şu muydu?
Evet. Okey takımlarımızın kalitesini göstermek istiyorum.
Evet. Ben burayı açıkçası banka kasası zannettim.
<laughs> Evet, genelde öyle zannediyorlar ama uzunlarında ıstakalarımız Küçüklerinde taşlarımız var.
Şu timsah derisi herhalde.
Timsah derisi tabii en kalitelisinden.
Ben şunu giderken, şunu giderken ben bir şey yapayım. Çıkmıyor da yerinden.
Hediyemiz olsun ya, sorun değil.
Hediye mi? Aa tamam.
Tabii tabii.
O zaman iki, şurayı şöyle alalım kom.
Yok. <laughs>
Ha olmadı. Tamam. Peki bu ne? Her yerde bu kadar büyük televizyonlar, e- ekranlar.
Tam televizyon konusuna girecektim. Tam televizyon konusuna girecektim. Her köşe başında bir televizyonumuz var ve ayrıca yerel kanallara bağlı değiliz. Bizim My Joker olarak kendi kanalımız. Burada müşterilerimiz mesela Instagram'da bir şey paylaşıyor ve yayınlanmasını istiyor veya bir evlilik teklifi oluyor. Bütün televizyonlarda geçmesini istiyor. Biz bunu sağlayabiliyoruz.
Aynı anda bütün ekranlarda benimle evlenir misin yazıyor.
Evet.
Bu arada gözüne bakarak söyledim benimle evlenir misin? Yanlış anladım.
Yok, Allah'tan anlamadım.
Ya, kokteylimi alayım, ben biraz sarhoş oldum herhalde.
<laughs>
Alkolsüz kokteyl.
Böyle bu tarafa doğru gidiyoruz.
Evet, hemen geçelim. Konu farklı yerlere gidiyor. Neredeyiz? Bağcılar'da sizi nasıl bulsunlar?
Bağcılar'da bizi nasıl bulsunlar? Bağcılar yürüyüş yolundan L C Waikiki'nin karşı arasından girdiğimizde Yeni İklim Hastanesi var. Yeni İklim Hastanesi'nin hemen bitişiği My Joker Cafe. Bütün müşterilerimizi, bütün misafirlerimizi bekliyoruz. Biz My Joker ailesi olarak sizi burada memnun bir şekilde göndereceğimize eminiz.
Hocam zaten gelecekler.
Ve ben kefilim.
Böyle bir mekana zaten gelecekler.
İnşallah. Ya geliyorlar çok şükür zaten de gelmeye de devam edecekler.
Ha.
Çünkü Bağcılar'da tekiz, iddialıyız.
Peki. Bağcılar'da iddialıyız. Gördüğünüz gibi evet. My Joker'deyiz. Videomuzu bu şekilde bitirelim. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kokteylimizden son bir yudum alalım.
Afiyet olsun.
Sağ olun, beleş değil mi? Ha tamam.
Beleş beleş tabii bizden.
Tamam. Tamam. Nargileyi de şimdi şey yaparız. Evet. Tamam. Evet. Teşekkürler.